Herkese selam aleyküm dostlar bugün sizlerle yepyeni bir oyunumuz olan The Long İnşallah oyununuzu seversiniz. Videoyu beğenirseniz kanalımıza like unutmayın. Let's go, let's go. Da, şey arka kapını bir arka kapını tulla geçsin. Arka kapı siz lazım mi lazımdı? Bir saniye. Bir saniye. Bir Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Kaplar olmadan daha bir şeydi. Şu arka kalsın. Okey. Buralarda ne var böyle? Nerede böyle? kap. Sigaret. Ne yiyen burada? Hadi Işığı lazım olar. Işığı götürüyor Işığı hara koyar. Işığı bunun içine at götürsün. kırdı. Ben Neyse. Maşallah kaput a bura ha zafı sürenler yapıp da bilenler bilir motor arka açıyor ya Allah abi çöl açıyor tam motor gösteriyor çölü oba dostlar böyle bir yerde de iyi gezen. oyunun mantiği hmm, mentiqi, yani simlesin oyundu uba Oğlum aşağısı da var ya. koşuyor mu aşağıya ne cüret ne cüret ne olursun? Ab ne de ne full oil ya ha ne alkol ya burada bize işe yarayan bir şey yoktu çok çok yere bun falan cüret yok. Yukarı Oh. Niye cürmür? Bu nedir ha. bre? He bu aynadı bildiğim ayna şey Bu kalsın koy hmm. burada Bu nedir? Kufadır Hani vedire İçsiftir ha, He su İçme içme gözde bir gün Not snake değil Neyse bu da kalsın. Nedir böyle? Katana kılıncı var ya burada. <laughs> Keserim. Bak kaldırdı. açdı. Eybi. Qapını aç deyir, tox. Bax, so açdır, tox. Burda nə var? Nədir bu? Radio. Heftə götür 4. Nədir bu? Klaviatura. Ha bu mən nəyin edirəm? Nədir bu? Anlamadım bu nədir, nə işə yarayır. Bax görəcəksən, bu hər şeyi qutsalıq ki, Blade ne ne değil. Hoppa dürbün. Bu işimize yarayacak. Bu ne tarz işte? Sıfır diyorum Ne? Anladım, anladım, anladım. Bir dakika, bir dakika. <laughs> Bak bunu bu, nasıl tutursun deli. Aa ya çöktü. Ay bırak bunu. Ya bu çöktü. Ay da. Abi ben bu bunu yağına şu mesela ne tak köşeler ha. İçmeye yağ tök. Oil tank. Ha. Drinking diye iç. Ha oil tankı doldur doldur doldur. Hadi ya hadi. Abi şunu da çöpe bırakalım. Abi bunu <laughs> Abi çöpü görək. Bunu at. Ay ay səfir attım Ama motoru, aç şu motoru yine koy. Motoru. Şlanktan başka her şeyi götürdüydü o bir şey. Şlankı koy buraya. <tık> Vedrini alıp. Aha <tık> buraya. İşte maç. Maşına da dayan için maşına az kalaşır. Uuu silah. Hmm. Ne tarz sıfat Bak. Boş vurarım. Demin vurarım. Bu nedir? Üçü gaz. Bir dakika bu maşın neyine işleyir? Kollan tank. Oil. Bu maşın. Bir dakika benzin doldurma yeri harbi değil. Zapışdı olanlar bilir, bunu benzin doldurma yeri üçün məsələn harasında. Allah Allah. Nə isə. Bunu götürdüm. Bu nə idi belə? Boş bunu. Nəsə edirəm bundan. Full. Yara bunu qalanda qoyaq e, bura. Allah bunu bura. Nədir bura? Water, hə, su. Hə, su ehtiyacınız olar, yəqin bəlkə yolda. Qafanı da bağla, qaş. Arxanı da bağla. Çat. Şü. Atam falan girməsin. Deyirəm yola koyulaq ucaya yavaş yavaş Çok oyalandıq burada Ucay maşına minmək istedim ya Allah Or -or -or. Ne tür maşına koydu var mı? Aha Aha Uy kaçma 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 Yeah Axı gedirik, 2-ci mərtəbədə qorxama maşınımız təmizdir. Ey görə. Buralara girmək olmaz. Few moments later. Pensif olmaq nə qədər zəladır. Səssiz. Pensimiz azalır ki, biz Bu maşının sürüş xüsusiyyətləri yaxşıdır. Rususan kimi çox aşmağa meyllidir. Çox aşmağa meyllidir maşın. Yani Kəz zap simulation. Bir dəfincə aldım. An hour later. Axşam oldu üşə. Bir evdən falan yoxdur. Qabaqda nə görüm, bunu deyim ki, qabaqda nə görürəm. Ha bu nedir? Ne sivil şeydi bu? Cüneş. Aa teze maşın. Hoppa arkadaş. Tamam ben seni. Onsuz benzin falan da kurtarır büyük oyun ama şeyleri hava hava şeydi. Hava da ne On 10 litre 100% oil. 4.4 Götür bunu. Oh, this is a puffus. This is a puff. Boy, a zafu simulator they made it This is a zafu A few moments later. 1 hour later. 2000 years later. bağa girmə, bağa girmə, bağa girmə. Şey. Gələcəkdə başqansız macəralar bizi gözləyir. Dostlar, bu lara da oyunun serilərinin davamını görməsini istəyirsinizsə, yorumlarda gəlsin deyə bilərsiniz. Gəlməsini də istəyirsinizsə, yorumlarda neqativ fikirlərinizi belə bildirə bilərsiniz biz üçün. Bunlar çox önəmlidir həqiqətən. Oh, çox sözü uzatmadan keçək. Abi, gəl, gəl, gəl. O. Oh! Durduq, yəri qaz oldu. Nə sənin kimi oyun pağına mən. Ola qala biraz benzinimiz var idi o da axdı. Tükür <laughs> Allahca çatdı. Buda inşallah qaz falan olar. Olmasa sən oyun bitdi, oyun bağlayacaq. O bu nədir məsələn? 65. Kap. Nə şey üzdə məsələn. Ben de diyelim bir şey yarayacak bu. Ulan inşallah bu ne çoklu şeyler olur işime yarayan. Böyle bile. Efendim. Yine bir radyo. Bir adet şey. Diyelim buradan bura geçsin. Hoppa. Çıkarı. Aha. Ne böyle? Gaz olsun. Aha. Diyelim diyelim. İnşallah gaz, gaz, gaz olsun. Nedir bu böyle? Gaz. 1.4 litre gaz. Get buna gitti Oh. Bir nefes ötesi hara bizi aparır. Aparır yani çoğu birisine kimiz. Etti başka şeyler aktarma var. Ben ya, hem bu taraftan sonra buraya çıkıyorum. Şimdi bir tarafa sonra kaydım buradan buradan yukarıya çıkma olmaz. Gelir yukarı. Bir ümidimiz de var. Belki bir nesi yaxşı bir şey tapa bilirik. Sudan falan da lazım bize. Burası çala çalır. Bildim. Çıx görək. Okay. Ik zag yani he, het niet, ik zag wel veel. 2000 weer slitten. Oké. Wat dat iets nodig is. Wacht, ik zie de niet, ik heb het Ik heb het

bugünlük video bu kadar. Bırakın sağ olun, salamat kalın. Gelin bir daha bir görüşelim inşallah. O bir sonraki videoda Başka bir başından karşınıza çıkayım. Burada Dimcho'nun 07 falan filan da var. Okay, see you later, bro.